Günaydın benim güzel YouTube ailem. Artık bir aile olduk. Şu an bir Old MacDonald edasıyla ya da Ali Baba'nın çiftliği modunda artık oraları fill in the blank siz doldurun edasıyla biz gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz metre ipimizi aldık. Bana yüz metre olduğu söylendi. Şöyle torun çekici de yanımızda, malzemeler de yanımızda. Karizmatik kişiliğimle şu gördüğünüz alanı ekranlarda gördüğünüz şekilde o kırmızı bölgeye buraya ekeceğiz ama yani ne diyorlar, boşa koyuyorum dolmuyor, doluya koyuyorum almıyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Metreyi de artık yapamadım, getirip şu köşeye de bıraktım. Ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Keşke yanımda olsaydınız. Metre, ip ve çekiç üçgeninde burayı komple arkadaşlar ölçüp biçip kireç dökeceğiz ve hepsini kan portakalı fidanı ekmek için hazırlayacağız ama nereden başlayacağım gerçekten bilmiyorum. Şimdi yüz metre uzak değil mi patron?
Aa, burada şuraya gel o zaman. Gel.
Bu tarafı biraz önceki dörttü değil mi?
Evet. Gel oradan buraya.
Tam dört burası.
Tamam.
Aynen.
Nasıl çıkıyor ya Allah Allah.
Çıkmaz çıkmaz o. Koluma vurursun diye korkuyorum.
Tamam hocam yürü. Burada yok. Arasında bulamadım.
Muz bıçağın yok mu?
Kör tüyüm.
He, of, havalara bak, havalara. Tamam.
Bu kör tüyümdür.
<laughs> Tamam.
Bitti.
Ya şimdi oradan yirmi üç tane aşağıya doğru yapacağız.
Evet.
Burası kaç metre şimdi? Onu, onu ölçeceğiz.
Sen yirmi beş metre dedin ya, yirmi demedim.
yirmi beş metre de ölçmeden bilinmez. O demirle ben ölçüyorum.
Biz ölçtük abi. Aa.
Demir nerede? Orada. Olur zaten.
Tamam o zaman.
Bunu da
Oo, tamam.
tamam. Ama şimdi şey,
Evet.
buraya mı dikeceğiz şimdi?
Evet.
Kaç sıra oldu o zaman?
bir, iki, beş sıra.
dört. beş sıra mı oluyor?
Evet.
Bir sırası keçi boynuzu, dört sıra.
Evet. dört sıra.
Tamam. Şöyle ettik mi de dört sıra.
Sen kaç tane almıştın?
dört sıra.
yirmi, kırk, altmış, seksen. Ee,
Yok. Ben yüz yirmi tane aldım.
yirmi üç çarpı çarpı ne yaparsın abi?
He?
yirmi üç.
yirmi üç çarpı dört.
Mi beş mi?
doksan iki ediyor.
doksan iki mi?
Öyle bir şey evet.
Şey yaparız, onu ayarlarız.
yirmi üç yirmi üç kırk altı kırk altı doksan iki.
He. Bir otuz tane fazlamız var. Onu da bir şekilde çözeceğiz. Yani aşağı dikeriz, arka tarafı boş.
O başına dikersiniz. Çok hepsi sıfır.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bu işaretledik artık oraya eşelecek.
Eşeceksin. Eşlikten sonra mı yapak yoksa hepsini işaretleyeyim mi?
Eşten sonra yaparsın. Şimdi işaretleme.
Tamam.
İstersen yapabilirsin.
Evet.
Şuraya bir kaz, buraya bir kaz çıkacaksın abi.
Beş, şu demiri getireyim. Yoruldum. Tur abi gidince bütün yük bana kaldı. Ege zaten kimyasal deney yapmak için uğraşıyor. Beni çıldırtıyor. Sağ olsun, zor bela video çekmeye razı ettik. Bayağı da geldik ama ha. Son kaç tane? yirmi dört taneden
üç.
iki tane kalmış. yirmi üç tane diyelim. yirmi bir tane delmişiz. Bu şekilde arkadaşlar beş sıra yapalım. Şöyle. Oy. beş sıra yapalım. Serada çok iş varmış arkadaşlar. Biraz önce seracı bir arkadaşı getirdik. Arkadaşlar size bir tavsiyem. Sakın ikinci el sera ile uğraşmayın. Yani biliyorsanız bu işe tamam ama bilmiyorsanız ikinci el sera ile uğraşmayın. Bir o kadar da serayı yaptırmak için parasını ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ortada kaldık yani sera için. Bilgisayarın başındayken çok kolaymış. Hani şu anki gençlerin yaptığı gibi aplikasyonda pasta yapmak çok kolay ama bir pastayı yemek için annenin fırına sürüp tekrar çıkartmasını beklemek işkence geliyor ya çocuklara. Şu an bana da bu işkence gelmeye başladı. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Durmak yok. Yola devam. Başıma siz sürdünüz. Destek mesajlarınızı bekliyorum.
Çukur kazıyor sanki altın bulacak gibi.
Ünlü düşünür Ameleus olarak gördüğünüz gibi ikinci sırayı yapmaya başladık. Bugün kuşları Volkan uçurdu. Sonra geldi bana yardım ediyor sağ olsun. Sağ tarafta da bizim yerden bitme Efe.
Sağ olsun, evet.
Allah'ına kurban senin. Arkadaşlar sera ile ilgili çok işimiz varmış. Buraya geldiler, biraz bayağı bir sıkıntı oldu. Biraz önce size söyledim zaten. İnşallah burayı portakal, orayı sera, öbür taraf yoncalık, bu taraf yaşam merkezi yaparken aynı zamanda arkadaşlar yeni bir kümes yapma planları kurmaya başladık. Yan tarafa beşe üç on beş metrekare. İş çok. Hadi hep birlikte devam edelim bakalım. Şöyle bir kırk beş santim derinliğinde, kırk beş santim çapında bir fidan yeri yapıyorum ama baktı Volkan halime acıdı. Bana yardım etti.
Hocamı bekliyorum.
Tabii eli işte gözü oynaştı ayrı mesele ama Tur abi de sağ olsun ölçtük biçtik. İpleri çektik.
Kuşların üçü daha yeni geliyor bak önden.
Gelsin gelsin. Ama güzel sıka sıka geliyorlar ha. Bak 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 harekete bak.
Bak birden bak pusuya girerler şimdi.
bir üç x'te izlendi mi var ya ne olur biliyor musun? Evet. Ayrıl da gel. Kaç tane kalmış?
Bayağı var ya.
üç, altı, dokuz, on iki, on altı.
Bisikletli rehberin oraya tek kalemde gidip gelecekler.
Ne yaptın? Petrol mü buluyorsun?
<laughs> Oy. Hiçbir şey göründüğü gibi değilmiş ya. Normalde böyle şeyleri ben bilgisayarda çalışırken aplikasyon gibi zannediyordum. Sanırım.
Ya bastın mı açılıyor.
Efendim?
Bastın mı açılıyor mu çukur?
Aynen tek tuşla haydayı zannediyordum.
Dayan dinamitle yapıyorlar işte.
Evet ama sıkıntı şurada. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. İnsan bedeni Doğuştan tembel ama çalışmaya da mecbur. O yüzden arkadaşlar bazı şeyler gerçekten ciddi emekle oluyormuş. Hani bu konuda YouTube'da bu işleri yapan arkadaşlara gerçekten şaşırıyordum. Şimdi imreniyorum. Vallahi Allah onlara güç kuvvet versin. Ben daha şurada bir otuz tane kırk tane oyu kaçtım. Şöyle bir sıkıntımız var. Arkadaşlar burada bir yarım metreden sonrası, gel göstereyim sana. Bak şöyle. Burası kemik gibi. Hani
Beton gibi.
beton beton bildiğin beton. Şimdi acaba hafif bir yağmur yağsın ondan sonra mı dikelim yoksa hemen mi dikelim tam bilmiyorum ama
Yağmur lazım abi. Yağmuru mecbur bekleyeceğiz.
evet, ya da size bu kovayla hepsine, yani hemen hemen hepsine birer kova su şey yapsak.
Su buharlaşır, onu gece yapmamız lazım işte.
Hani ya öyle öyle zaten gece yaparız. Yavaş yavaş o su şey yapar ya da su motorunu tekrar takıp tek tek sulamamız lazım ama buraya kadar kab- e, borumuz yeter mi bilmiyorum.
Yeter yeter.
Ee, kuşlarla ilgili teşekkür ederim sen çektiğin için. Benim dostlarımı, ailemi kuşsuz bırakma, güvercinsiz bırakma. İnşallah çözeriz arkadaşlar bu streslerimizi. Ama dediğim gibi yakında şuraya yoncalık da yaparsak burası mini butik olarak, butik çiftlik olarak on numara beş yıldız olacak.
Şu arkayı.
Ama heyecanla şu son kümesimizi düşünüyorum. Aslında son kümesi on beş metrekare. Sadece ve sadece kuşlara mı yapsak yoksa tavuklara mı? Yorumlarda belirtirsiniz. Ama benim işim çok.
Tavukların yeri güzel ya.
Bakacağız.
Daha tavuk alacaksan ama tabii ki ya, yenisini yapmamız lazım.
Yok, şey yapmamız lazım. Tavuklarla güvercinleri ayrı koymamız lazım. Çünkü hem dostlarım hem arkadaşlarım bu konuda gerçekten bana bayağı bir bilgi verdiler. Bak şimdi şu kemik gibi olan yer var ya, bak şu. Görüyor musun? Yani beton kırar gibi ben dibini açıyorum. Buranın toprağı zayıf. Hani besin konusunda kumlu toprak. Ama ne verirsen de alıyor. Bak gördün mü? Hemen dibini kırdık. Şöyle bunu alalım. Yani ortalama kırk beş ile elli santim çukur açıyorum. Eğer olursa on numara beş yıldız olacak. İnşaat işi devam ediyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş. Hoş geldin.
Evet, ha dur şunu diyeceğim.
Pardon.
Selamünaleyküm izleyiciler. Evet. Heh.
Evet. Sen biraz önce koşuyordun. Hayırdır, niye koşuyorsun?
Biraz daha hızlı olayım diye.
Hızlı olacaksın.
Evet.
Hızlı olsan ne olacak?
Ee, çok hızlı antrenmancı olacağım. Ee, ya koşmak bana göre eğlence gelir.
Sebep?
Bir de şey, iki çay bardağı su içtim.
Eğlenceli. Afiyet olsun. Hadi. Sen şunu alıp bana yardım edebilirsen sevinirim.
Bir daha baş, baştan bitir.
Dostlar, çekilecek o kadar çok şey var ki meyveden böceğe, inekten sineğe, Efe'den Halil Hoca'ya çok şey var. Yalnız sıkıntımız şu. Hani tek kişinin gücüyle olmuyor. O yüzden biraz ağır seyrediyoruz. Seramız da tam yapılsın. Serada çok iş var. Biraz önce de söyledim. Ondan sonra siz görün neler olacak. Günde belki üç tane video atacağız. Tamamen kendimizi buraya adapte edeceğiz. Ve diyeceğiz ki videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi o güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.